O ne ya? Kanka baksana.
O ne lan?
Allah belanı vermesin ya.
Allah.
Yani hiç tahmin etmediğimiz bir şekilde gitti ya.
Kanka 4-0'dan kaç kaç oldu ya?
7-5. Evet. Bekleyin geleceğim ama 2 dakika bekleyin beni.
Ne kadar? Ha. Yok be. GTA'da ebelemece oynayalım. Oğlum biz dün bu arada cidden oynadık, aşırı eğlenceli oldu. Ben Aras Türkiye. Çok güzeldi. Ha? Minecraft'ta sunucu açmayalım ya. Şey oldu ya. Tatil bitti.
Alo. Alo.
O baya kötü oldu ya. Aşağı falan düştük. Landık.
Bitti mi bizim sunucu?
Ya oğlum biz End'e gittik. Büyülü elmas seti olduk falan, sonra aşağı düştük ama. Bir daha uğraşamayacağım kasılmaya.
Zaten abi benim için şeyde bitmişti. Bir stek elmasım gitti ya, orada bitmişti benim için.
Benim Rocket League güncellemem var ya.
Ha şey.
Ha bak ben dün biz ya 2 gün kaldı ya, bence sunucu açmayalım.
Minecraft geçelim mi? Kuzey'in realimsinden bir şeyler buluruz oğlum, onu oynarız.
Bilmiyorum.
Yani istiyorsanız.
Bence GTA'da belemece oynayalım.
Al-
Biz dün çok eğlendik.
Aras Minecraft'ta platinlemiş.
Minecraft platinlemek çok basit ya. Benim de 2-3 kupam kaldı sadece.
Ray üstüne diye mi adam?
Hmm. <laughs> Ben malım herhalde. Dünyanın en basit şutunu falan atamıyorum çünkü.
2 dakikaya turnuva var. 2-2 ısı günümü de başlıyor. Kuzey tek kalmasın.
Tam GTA oynayak işte.
Rebuild yapalım. Oğlum GTA'da benim hiç resim yok ya.
Arası arayabilecek biri var mı?
Ben şu arayamam. Boklu dribble'ı atamıyorum ya. Abi şu Master Fili'yi deniyorum. O kadar imkansız ki. Speed flip nasıl atılıyor lan?
Bilmiyorum.
Adı mı dadı Ferobuyes. Bro merhaba sana teki sus. Her zaman engel çıkar önüne. Ya 3 2 1 bitireşe rapimi ve gibi gibi. Göremediğim. Kuzey sen şu an ne yapacaksın?
Hmm.
O zaman
GTA oynayalım.
Clubs değil de UT. UT ne lan? UT oynayalım. Üçümüz de KKG yaparız.
Yok ya, ben oynamayacağım.
Oğlum niye ya?
Ben sevmiyorum UT.
Ah ben. Ben çok seviyorum. Kuzey sen FC'deysen sana bir şey göstereceğim geliştirmelerden.
Tamam, geliyorum şimdi.
Bak stoperlerin kim senin?
Bilmiyorum ki. Ne?
Oğlum şey için şey yaparsın. Hızlandırma işte stoperlerini maç oynadıkça. Hızını arttırıyor. Hani böyle arkaya falan kaçarlarsa yani tutabilir. Yani daha iyi olur. Hıdıdı mıdıdı ferabu yes. Bro merhaba sana. Ben şimdi şey yapacağım. Champions başlayacak işte. Şu Champions oynayalım.
Ne yapıyorum ben ya?
Ben Fero gidiyor günü gününe. Yok. 3 2 1 bitirici. Bırakın meyve bitirici. Popülerist gibi gibi. Göremediğin gibi. Av yarlak yarlak. Girdin mi?
Girdim.
Neredesin şu an?
Kadroyu düzenliyorum.
Ayber sana 10 milyon dolar verecekler.
Hı hı.
Karşılığında çırılçıplak dolaşacaksın tüm hayatın boyunca.
Neden böyle bir şey yapayım oğlum?
İşte.
Hayır. Bunu kabul eden maldır büyük ihtimalle.
Kuzey sen.
Hapse atarlar oğlum seni.
Ha o zaman 50 milyar.
Kanka hapse atarlar hapse, ne yapayım 50 milyarı?
E, ama evinde yani 50 milyar.
Kanka ne yapayım hapiste 50 milyarı?
Abi niye abi işte ya evinde çırılçıplak dolaş istiyorsan.
Oğlum hayatını bir daha dışarı çıkmayacağım mı?
Çık abi öyle.
<laughs> Allah Allah.
Kartonla. Bir tek karton tutabilirsin.
Yok kanka. Sağ ol.
Tamam sana 5 milyon dolar verecekler.
Ha.
Efendim. Dur.
Ve Konate ile Mohawk diye bir kadın.
<laughs> Evet. Konate 64 hızlı mı?
Konate 77 hız.
Oho iyiymiş lan.
Hadi.
Kadın.
Kadın 64 hız.
Bak geliştirmelere gir.
Nerede o?
L2'ye bas. Kulüp.
Bir dakika. Aynen.
Geliştirmelere girdin mi?
Girdim abi.
Bak orada aşağı doğru in, yengeç yürüyüşü olması lazım.
Geçiyor. Tamam.
Ne?
Dur bekle. Ha buldum.
Tam ona bas.
Ne yapayım?
Kadına ya da Konate'ye ver onu.
Bu boka veriyorum zaten.
Anne. Anne. Efendim. Efendim.
Gelişime başladı.
Evet maç oynadıkça onun hızı gelişecek. 3. 3 tane daha artacak hızı. Mutlu musun? Kadının hızı geliştiğinden.
Ama benim kadro çok kötü ya.
Kaç rating?
82.
İyi. Benim de çok fazla değil oğlum senden. He kanka o kimyayı yap yoksa kaçırıyorlar baya. Anlaşmazlık çıkıyor.
KKG yapacak yer kalmadı.
Şey yapsana. 79 artı 3'ler onlar bayağı şey iyi.
Ne?
Onlar zaten az istiyor. Bir tane altın istiyor. Altın 11. En kötülerden.
Tamam.
Ben sana açayım mı şey paylaşımlı ekran, bak oradan bakarak yaparsın.
İnternet kötü abi, internet.
Ben açacağım la.
Tamam işte ben sana paylaşacağım.
Hayır, ben sana paylaşacağım ben. Sen katılacaksın, göstereceksin. Anladın mı?
Ana inanma.
Evet.
Buna ben niye çıkamıyorum buradan ya?
İşte ben anlatacağım sana nasıl yapacağını. Tam ben sana anlatayım o zaman. Gir abi KKG'ye.
Ha.
Bak en sağa git abi. Bak orada şey olacak.
Aras nerede? Niye yok abi Aras?
Günlük normal altın yükseltmesi. 11 tane altın oyuncu veriyor.
Normal altın yükseltmesi.
Ha bak ona göre yap.
Ha.
5 bronz 5 gümüş istiyor.
Dur.
Anladın mı?
Aldım.
Ama bak şeye o en kötüsünü vereceksin ya. Orada sıralama var. RYT şey düşükten yükseğe yapacaksın, tamam mı?
Aras niye açmıyor ya? Barış Reus gönderim ekledi. Tamam.
Allah belanı Aybars ya.
Kanka ben niye sıkıştım bu yerde çıkamıyorum, bu ne ya?
Rocket League abi o.